Bir zamanlar büyülü bir krallıkta Daisy adında meraklı bir kız yaşardı. Daisy'nin en yakın dostu, ona sihirli güçlere sahip bir köpek olan Rex idi. Rex, Daisy'ye cesaret veren, ona rehberlik eden ve onun en iyi arkadaşı olan bir köpekti. Ancak bir gün krallığı karanlık bir büyücü tehdit etti. Büyücü krallığı ele geçirmek ve herkesi köleleştirmek istiyordu. Daisy ve Rex bu gizemli tehdidi araştırmak için maceraya atıldılar. Krallığın en uzak bölgelerine doğru yola çıktılar. Bu bölgeler yoğun ormanlar ve dağlık alanlarla çevriliydi. Hedefleri krallığın derinliklerinde gizli olduğu söylenen büyücüyle bağlantılı ipuçlarını bulmaktı. Yolculuklarının ilk gününde Daisy ve Rex büyük bir mağaranın girişine ulaştılar. Bu mağara eski efsanelere göre tehlikelerle doluydu. Daisy mağaranın derinliklerine inmekte tereddüt ettiğinde Rex cesurca öne çıktı ve Daisy'ye güven verdi. Mağaranın içi karanlık ve dar geçitlerle doluydu. Daisy ve Rex ilerledikçe mağaranın içindeki tehlikeleri fark ettiler. Aniden büyük bir kaya parçası düşerek Daisy'nin yolunu kapattı. Daisy mahsur kaldığını düşünerek korkuya kapıldı ama Rex hızla harekete geçti ve sıkışan kayayı hareket ettirmeye çalıştı. Rex'in sadakati ve kararlılığı Daisy'yi kurtarmaya yetti. Daisy, Rex'in güvenilirliğine hayran kaldı ve birlikte mağaranın derinliklerine doğru ilerlemeye devam ettiler. Mağaradan çıktıktan sonra Daisy ve Rex ormanın derinliklerinde yer alan büyülü gölete doğru ilerlediler. Bu gölet suyun üzerinde süzülen gizemli ışıklarla ünlüydü ve büyücüye dair ipuçlarını barındırdığı söyleniyordu. Büyülü göletten topladıkları ipuçlarıyla Daisy ve Rex büyücünün izini sürmek için daha fazla bilgi elde ettiler. Göletin ardından Daisy ve Rex ormanda ilerlerken büyük bir ayı ile karşılaştılar. Ayı şiddetle kükreyip saldırgan davranıyordu. Rex bunu Daisy'ye yönelik bir tehdit olarak algılayarak ayıyı durdurmaya çalıştı. Ancak Daisy ayının bacağını büyük bir taşa sıkıştırdığını fark etti. Ayı acı içindeydi ve bu yüzden saldırganlaşmıştı. Daisy, Rex'e ayının tehdit olmadığını anlattı ve birlikte ayının bacağını sıkıştığı yerden kurtardılar. Ayı sakinleşti ve minnettarlığını göstermek için Daisy ve Rex'e kestirme bir yol tarif etti. Ayının gösterdiği yolu takip ederek ormanın derinliklerine ilerlediler. Yolda Daisy ve Rex çeşitli hayvanlarla karşılaştılar. Sincaplar ve kuşlar onları neşeyle selamladılar. Ormanın hayvanları Daisy ve Rex'i arkadaşları olarak kabul etmişti.
Hayvanların bu dostane tavrı Daisy ve Rex'e cesaret verdi. Bir tilki Daisy ve Rex'i yönlendirmek için önden koştu ve en güvenli geçitleri gösterdi. Bu sıcak karşılama Daisy ve Rex'in krallığı koruma konusundaki kararlılıklarını artırdı. Ormanın derinliklerinde Daisy ve Rex bir köye ulaştılar. Bu köy büyük bir kale ya da korkunç bir büyücü yerine küçük ve fakir bir yerdi. Köy halkı Daisy ve Rex'i dostça karşıladı ve onlara yiyecek ile su sundu. Daisy, köydeki yaşlı bir bilgeyle konuştuğunda aslında bir büyücü tehdidinin olmadığını öğrendi. Bilge, söylentilerin yanlış olduğunu, köy halkının tehdit oluşturmadığını ve yalnızca yardıma muhtaç olduğunu açıkladı. Bilge, Daisy ve Rex'e hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını ve duydukları her şeye inanmamaları gerektiğini anlattı. Bilge'nin bu nasihatleri Daisy ve Rex'in gerçekleri anlamasına yardımcı oldu. Daisy ve Rex bu yeni bilgilerle krallığa döndüler ve kral ile görüştüler. Krala aslında tehdit olmadığını ve köy halkının yardıma muhtaç olduğunu anlattılar. Kral bundan sonra duyduklarını önce araştırması gerektiğini anladı ve Daisy ile Rex'in cesaretini takdir etti. Hemen köy halkına yardım göndermeye karar verdi. Daisy ve Rex'e özel bir hediye verdi ancak uzun macera nedeniyle Daisy hastalandı ve sarayda misafir olarak ağırlandı. Kral, Daisy'nin iyileşmesi için krallığın dört bir yanına haber gönderdi ve şifa bulan kişiye ödül vereceğini duyurdu.